Nüzhetiye Şelalesi Yolu, Gölcük, Kocaeli. Herkese selam, sevgiler, keyifli seyirler dilerim. Yeni bir yol videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayalım. Bu yol güzergahımız Gölcük Hisareyin mahallesinde başlayan yolculuğumuz doğanın içinde büyüleyici bir doğaya masalsı bir seyahatimiz olacak arkadaşlar. Evet, şu anda Hisareyin mahallesinin içindeki navigasyonun bize sunduğu yolu takip etmeye çalışıyoruz. İlk defa biz de gideceğiz şelaleye. Yani navigasyon bize ne çizdiyse ona göre hareket etmeye çalışıyoruz. Bildiğimiz bir yer değil. Biz de ilk keşfini yapacağız. Hem yolunu çekiyoruz hem de şelaleye kadar da yürüyeceğiz. O trekking parkurunun tamamını da çekip sizlere de paylaşacağız. Nüzhetiye Şelalesi ne ancak araçla Nüzhetiye köyünün bitiminde bir alabalık tesisleri yapılmış. Hemen derenin üzerinde. Burada da birinci bir şelale var. Ee, o şelalede arabamızı bırakacağız. Ondan sonra tamamen büyük ana şelaleye yürüme gideceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bize çizdiği rotadan navigasyonun yolumuza devam ediyoruz. Bu arada da kısa kısa Gölcük hakkında size bilgiler vereyim. Kocaeli'ne bağlı bir ilçedir. İzmit Körfezi'nin güney kısmında yer almaktadır. Tarihi eski Yunanlılar ve Romalılar Bitinya olarak adlandırdığı bölgeye kadar uzanır. İlçe özellikle Türk Deniz Kuvvetleri için önemli bir garnizon şehri olarak da bilinir. Gölcük Tersanesi burada bulunmaktadır. Daha ayrıntılı videoyu yakında hazırlayacağımız için sadece bu kadar kısa bir bilgi olarak size verdim. Bizi takip etmeye devam ederseniz Gölcük'ün detaylı videosunu çok yakında sizlere sunacağız. Evet, yolumuz şu anda çok iyi. Kıvrıla kıvrıla gidiyoruz. Daha dağlara çıkmadık. Gölcük'ün kenar mahallelerinde ilerlememiz devam ediyor.
Evet, yakında hazırlayacağımız Gölcük hakkında gezilecek, görülecek on yer. Yani belgesel tadında videomuzu mutlaka izlemenizi öneririz arkadaşlar. Bu arada da kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayalım. Bu videoların çekmesi, editlemesi ve paylaşması gerçekten büyük zaman alıyor. Aa, diyeceksiniz ki bize ne ya, siz keyfinize yapıyorsunuz. O ayrı, yani destek olursanız, eğer siz de izliyorsanız, destek olursanız biz de bundan mutlu oluruz. Aboneye ve beğeniye, paylaşmaya ihtiyacımız var. O yolumuz gayet, gayet sakin, trafik yok. Bomboş yollarda ilerliyoruz. İlk hedefimiz yaklaşık yirmi bir kilometre uzaklıkta Nüzhetiye köyünde ve onun birkaç kilometre ilerisindeki arabamızı bırakacağız. Ondan sonra yürüme ana şelaleye gideceğiz. Evet, gördüğünüz gibi yollar çok sakin. Hala Gölcük'ün diş mahallelerinde, yani Saray'ına bağlı zannedersem buralar. Biz de çok iyi bilmediğimiz için tam kesin bilgi veremiyoruz. İlk defa gidiyoruz. Navigasyonu göre takip ediyoruz. Masmavi bir gökyüzümüz var. Daha da ileride mavileşecek ve yeşil bir örtüyle kaplanmış sağlı sollu yollarla, yeşil bir yolla devam edeceğiz. Yani tablo gibi manzaralardan geçeceğiz arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum çünkü burası gerçekten e, Kocaeli'nin güneyinde kalan, yani güney kısmında kalan gerçekten yeşiliyle bir adım öne çıkan yerlerden bir tanesi Gölcük. Evet, tırmanmaya başladık. Burada da bir mahalle var ama bu mahallenin ismini bilmiyoruz. Navigasyon bize ne diyorsa onu takip etmeye çalışıyoruz. Daha köy yollarına çıkmadık. Yani bildiğim kadarıyla da yani Gölcük'te bayağı bir çok köy varmış. Bunları da eğer ileride vakit bulabilirsek bu köyleri de ziyaret edip onların da çekimlerini yapıp sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz. Evet, şu anda bayağı ciddi bir rampa tırmanıyoruz. Sağlı sollu virajlar. Yapılaşma hala buraya kadar devam etmiş. Mahalle devam ediyor. Ama biz yolculuğumuza devam ediyoruz.
Evet, şu anda tek şeritli bir yola girdik. Sağlı sollu yemyeşil ormanların içinden geçiyoruz arkadaşlar. Kıvrıla kıvrıla bir asfalt yolda ilerlememiz devam ediyor. Bu yolda dikkatli olmanız gerekir. E, çünkü tek bir şeritli yol, karşıdan araç geldiği zaman yani mutlaka iyice sağa çekilip karşı tarafta sağa çekilecek yol vermek zorunda. Çünkü çok dar bir yol. Köy yolu burası. Trafiği olmayan, araç trafiği olmayan bir yer. Ama ne olur ne olmaz. Birisi hızlı bir şekilde gelir, bir hayvan çıkar. Herhangi bir şey olur. Onun için lütfen bu yollarda da trafik kurallarına uymaya devam edelim arkadaşlar. Yani trafik kuralları yani malımızı ve canımızı korur. Ya bizim için yapılmış bunlar. Yani yılların deneyimlerinden. Dolayısıyla mesela virajı gösteriyor. Sağlı sollu virajları gösteriyor. Yani keskin bir viraj olduğunu anlıyoruz. Biz de ona göre yavaşlıyoruz. Dolayısıyla bizim malımızı, canımızı korumak için yapılmış bunlar. Deneyimler sonucu ortaya çıkmış. Eskiden ilk çağlarda at arabaların olduğu dönemlerde bu tür uyarı tabelaları yoktu. Ama şimdi yeni teknolojiyle, araç yoğunluğunun çoğalmasıyla, trafiğin kalabalıklaşmasıyla bunlara ihtiyaç duyulmaya başladı. Mesela çok keskin bir virajı dönüyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Tırmanışımız hala devam ediyor. Kıvrıla kıvrıla asfalt bir yolda gidiyoruz. Yanılmıyorsam ya bu yol tamamen asfalt. Başka bir yoldan biz Erikli Tepe'ye çıkmıştık. Yakında Erikli Tepe ile de ilgili bir video yayınlayacağız. Orası tamamen doğanın bir cenneti. Mutlaka o videoyu da izlemenizi istiyoruz arkadaşlar. E, tabii bu arada çok heyecanlıyız. Esas ana şelaleyi göreceğiz. Ana şelale yani gerçekten Türkiye'de çok meşhur olmuş önemli yerlerden bir tanesi. Bayağı yüksekten aktığı söyleniyor. Ama ikinci videoda hemen bu videonun arkasından da o videoyu yayınlayacağız. Ayrıntılı bir şekilde hem havadan hem karadan drone ile ve GoPro ile çekimlerini yapıp kaliteli bir şekilde sizlere de sunacağız. Evet, sağlı sollu yeşil bir yolda ilerliyoruz. İnsanın içi açılıyor, huzur duyuyorsun. Yani oksijen artmaya başladı. Daha doğrusu temiz hava oluşmaya başladı. Şehirden uzaklaştıkça insanı gerçekten bir heyecan kaplıyor. Ben doğayı çok seviyorum. Özellikle doğaya çıktığım zaman çok rahatlıyorum. Evet, buradan yok, direkt devam ediyoruz. Buradaki tabelaya bakalım. Evet, sağdan. Evet, sağdan devam ediyoruz.
Ana heyecanımız dediğimiz gibi şelale. Ana şelaleye gitmek. Erikli Tepe'den biz aşağı inerken şelaleye inmiştik aslında. Yani Nüzhetiye'ye gelmiştik ama maalesef geç kaldığımız için o günü ana şelaleye gitmedik. Birinci şelaleden geri döndük. Bu ikinci videoda hazırladığımız şelale videosunda trekking parkuru yürüyüş yolunun tamamını çektik. Onu da hazırlıyoruz. Editlemesi yapılıyor. Onu da yayınlayacağız. Orada da kısaca birinci şelaleden bahsedeceğiz. Onu da kısaca koyacağız ama e, ama ana hedef büyük ana şelale. Evet, bir köyün içine geldik ama burası Nüzhetiye midir, değil midir bilemiyoruz. Nüzhetiye'den önceki bir köy var zannedersem. Okey, evet, sağlı sollu ahşap bir katlı iki katlı evleri görüyorsunuz zaten. Bahçeler, çiçek, böcek, her şey var. Evet, burada bir durakladık. Yukarıya mı çıkacağız? Evet, sağdan yukarıya çıkıyoruz. Yani yolumuz gayet temiz ve düzgün ama çok dar bir yol. Onun için bu yolda yani navigasyonun kaç dakika verdiği hıza göre kendinizi ayarlayın. Tehlikeye kendinizi sok- sokmayın. Yani canınızdan olmaya değmez. İki dakika önce oraya ulaşmanız sizin canınızdan, malınızdan olmanızı gerektirmez. Evet, zannedersem bu sağda bir tane otobüs durağı vardı. Buraya kadar belediye otobüsleri çalışıyor demek ki. Yani yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir e, yoldan sonra hedeflediğimiz noktaya geleceğiz diye düşünüyoruz. Evet, tırmandık. Tırmandıktan sonra inmeye başladık. Ve yolumuz gayet düzgün. Gökyüzümüz masmavi, çam ağaçları arasında yemyeşil bir yolculuğa, doğayla iç içe bir yolculuğa devam ediyoruz. Evet sevgili dostlarım, sizler de bize destek olarak katkı sağlayabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Evet, bize abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Paylaşırsanız bizim etkileşimimiz artacaktır. Dolayısıyla daha çok video üretmek için bize im- imkan sağlamış olacaksınız.
Evet, yeni bir mahalle midir, köy müdür, bir, bir yerin içinden geçiyoruz ama bilemiyoruz. Tabi bu yolu daha önce kullanmadığımız için çok aşina yerler değil bize. Ama yolumuz gayet güzel. Çam ağaçlarının arasında yeşil bir yolculuğa devam ediyoruz. Videoda hızlı gidiyormuş gibi gözüküyor ama arkadaşlar çok rahat, çok yavaş gidiyoruz aslında. Öyle değil, siz bu videoya bakarak hızlı gitmeye çalışmayın. Yolun sonu gözükmüyor. Tehlike her an karşımıza çıkabilir, bir hayvan çıkabilir, ya bir araç çıkabilir veya arızalı bir araçla karşılaşabilirsiniz. Onun için lütfen yavaş ve dikkatli olarak yolumuza devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi yeşil bir örtü tamamen artık şehirden tamamen uzaklaştık. Yeşil bir örtü içerisinde devam ediyoruz. Yine sol tarafta yapılaşmaları görüyoruz. Sol mu sağ mı? Tabii yolun şeyine şu anda burada gördüğümüz kadarıyla öyle. Evet, bazen sizi yolla baş başa bırakıyorum. Manzaranın keyfini çıkarın. Yani şehirden kaçmak ve ruhunuzu dinlendirmek için bu tür yerlere mutlaka gitmenizi öneririm. Bu arada bir uyarım daha olacak arkadaşlar. Özellikle piknikçilere çok e, dikkat etmesini istiyorum. Ya bu doğaya geliyorsunuz. Hoş, güzel, güzel temiz hava alıyorsunuz. Oksijeni içine çekiyorsunuz. Kampınızı da yapıyorsunuz. Ama lütfen şu çöplerinizi oraya bırakmayın ya. Ya giderken yanınızda yirmi kilo, otuz kilo yük alıp götürüyorsunuz. O çöpleri yiyip içtikten sonra o çöpler bir iki kiloya dönüşüyor zaten. Niye onları orada bırakıyorsun, doğanın içine atıyorsunuz? Plastikler milyonlarca yılda dönüşmüyor doğada. Ya o attıklarınız şey doğayı yok ediyor. Dolayısıyla lütfen ya çöplerinizi doğaya bırakmayın. Bir poşete yine doldurun. Geldiğiniz gibi herhangi bir çöp konteyneri bulduğunuz zaman onun içine atın. Evet, burada bir köy var. Zannedersem burası Nüzhetiye. Köyünün içine gireceğiz galiba. Evet, Nüzhetiye. Buradan sonra da herhalde galiba birkaç kilometrelik yolumuz kaldı.
Evet, Nüzhetiye köyüne vardık. Zaman burada zaten durmuş gibi bomboş sokaklar. Bir iki insan görüyoruz zaten. Hemen üstten gidiyoruz biz. Şehir galiba yanlış girdik gibi ama devam edeceğiz. En azından köyün içinden geçmiş görmüş olacağız. Köyü de öğrenmiş olacağız. Evet. Evet, köy evleri de artık eskisi gibi değil. Tamamen betonarma bildiğimiz şehir benzeri bir yapılaşmaya dönüştü. Maalesef köylerimizi de şehirlere benzettik. Aman kedi dikkat et. Evet, sağdan devam ediyoruz. O tabelayı gördük. Tekrar köyün içine çıktık. Aşağı döndük. Zannedersem aşağıdan bir paralel yol vardı. Biz oradan gitmemiz gerekiyordu. Yanıldık ama geri de dönmedik. Ee, çünkü en azından köyde görmüş oluruz diye devam ediyoruz. Gayet de güzel, manzaralı bir yolda devam ediyoruz. Bayağı köyün içinde turlamışız. Evet, ondan sonra oradan sağdan zannedersem dönmemiz gerekecek. Evet, buradan sağa dönüyoruz. Parke yol devam ediyor. Evet, Nüzhetiye köyünü de tamamen içini çekmiş olduk arkadaşlar böylece. Burada bir yanıldık gibi oldu ama devam ettik. Evet. Yani dediğimiz gibi Nüzhetiye'ye daha önce hiç gelmemiştik. Bu tarafı çok iyi bilmiyoruz. Tahmin de edemiyoruz, kestiremiyoruz. Dolayısıyla yanlış gitmiş olabiliriz diye düşündük. Evet, burada bir şeyler yapıyorlar ama biz e, altı yere değmese üzerinden geçebiliriz taşın. Evet, inşaat burada da devam ediyor. Şehirlerde inşaatlardan bıktık. Burada da inşaatlar devam ediyor. Evet. Yani bu sağdan aşağı inip inmemiz gerekiyor diye tahminen gidiyoruz artık köyün sokaklarında doğru yolu bulabilmek için ama muhteşem de bir yola girmişiz gerçekten. Yemyeşil bir yol burası yani.
Evet, Nüzhetiye'yi de neredeyse merkezinin tamamını çekimini yaptık. Evet, tahminen bu yola aşağıdan gelmemiz gerekirdi tahmin ettik ama bir an girmiş bulunduk ve geride dönmek istemedik. Devam ettik ve nihayetinde köyden çıktık. Şu anda en son noktaya, yani araçla gidilebilecek yere kadar gideceğiz. Aracımızı orada bıraktıktan sonra artık patika yoldan yürüyüşle ana şelaleye gideceğiz. Evet sevgili dostlarım, bu arada videonun sonuna yaklaşıyoruz. Tekrar bir hatırlatma yapıyorum. Evet, burada da bir yol ayrımı var. Hemen soldan, evet, tabela koymuşlar oraya. Soldan devam ediyoruz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmuyoruz. Evet, burası son durak. Keyifli seyirler dileriz.